PJ Games'ten selam kankalar. Arkadaşlar bugün acayip bir kapışma yapacağız. Bakın kimler var. Scary Teacher. Evet. Huggy Wuggy ve arkasından hırsız kuzenler var. Şimdi arkadaşlar Scary Teacher'la başlayalım. Bakalım ne tür bir haylazlık, kötülük peşinde bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar, kapışma başlasın. Bakalım ne yapıyor? Çok heyecanlı bekliyorum abi. Onu çok pis trolleyeceğiz arkadaşlar.
Hey, ne yapıyorsunuz? Bak yine haylazlar bahçemde oynuyorlar ya. Ha? Burası benim kapımın yolu. Gidin buradan, ne yapıyorsunuz? Bozacağım işte. <laughs> Tavşan mı? Aa, tavşan varmış burada. Aa, bunu da aldım, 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 aldım. Oo, neler yapsam acaba, neler yapsam, çok güzel şeyler olacak.
Hayır olamaz. Arkadaşlar oyuncaklarımızı çaldı. Abi gördünüz değil mi? Ne güzel şurada biz onu rahatsız ediyoruz arkadaşlar. Mahallenin ortasında, yolun ortasında oyun oynuyoruz. Bütün oyuncaklarımızı, her şeyimizi aldı. Scary Teacher bunun hesabını verecek. Evet. Arkadaşlar tavşanımız orada. Evet. Ve şans şarkımız vardı, o da orada. Ne yaptı acaba tavşanımız? Evet, bu da burada. Biz bunu oyun oynuyorduk ya. Ulan sen niye rahatsız oldun? Arkadaşlar bütün mahalledeki ne kadar çocuklar, ne kadar eğlenceli insanlar, eğleniyor bir şeyler. Hep rahatsız oluyor bu ya. Şimdi ben ona göstereceğim arkadaşlar. Şimdi rahatsızlık nasıl olur göstereceğim. Evet arkadaşlar bu maceramızda kim noob, kim pro, kim hacker siz seçeceksiniz.
Ne?
Bakalım Scary Teacher hangisi olacak?
Ne?
Gel bakayım buraya gel.
Ha, kimse yok mu?
Gel beton kafa gel. Beton kafa buraya gel, buraya bak buraya.
Aha! Sen var ya sen.
Al bakayım. Oho anam kapıya sıkıştım.
O yolda oyuncaklarla oynamak neymiş ha? Beni rahatsız ediyorsunuz.
Ne oldu, sen çocukken hiç oynayamadın galiba ha?
Ah, kahkahalarınızla beni sinir ediyorsunuz, sinir.
Ne oldu, sen çocukluğunda mahalleden çok mu dayak yedin? Al bakayım bunu da. Oo tam suratın ortasına. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet bugün güzel başladık. İki pasta atışıyla güzel başladık. Evet oyuncaklarımızı geri alacağız ama arkadaşlar buna bir sürpriz hazırlamamız lazım. Scary Teacher onların içerisinde bir şey yapmış galiba. Evet tavşanın içine bir şey doldurmuş. Hemen bunu düzeltmemiz lazım. Bakalım etrafta işimize yarayacak neler var. Bakalım arkadaşlar burası en çok sevdiğim yer çünkü burada bir sürü malzeme olabilir. Aa burada dart var. Aa burada dartın şeyleri var ya. Okları var. Bakalım bunda ne yapabiliriz. Şimdi elimizde bir tuzak var. Bu tuzağı mutlaka evet Scary Teacher'a bastırmamız gerekiyor. Abi ne güzel ben iki tane şey yaptım. Combo yaptım pastayla. Bir de üçüncüyü şey olsun üstüne. Oo bu ne ya? Elektrik süpürgesi mi? Bu neden böyle maket gibi, oyuncak gibi? Bu kadar küçük elektrik süpürgesi çalışır mı arkadaşlar? Bu ne işe yarıyor acaba? Burada olduğuna göre bir işe yarıyor olması lazım. Bakalım banyodan çıkıyor şimdi, ona küçük bir sürpriz hazırlayalım. Hangisinde arkadaşlar? Hangi banyoda şu anda? Yo. Şu an mutfağın üzerinden aşağı iniyor. Olamaz. O zaman biz de mutfağa inelim. Gelsin bakalım gelsin. Evet. Bir de şimdi girdi. Buradayım burada müdür. Beton kafa gel buraya. Gel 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 gel, yaklaş yaklaş.
Ne?
Yaklaş.
Sen var ya bak bir...
Aa basmadı.
Tuzak attın ha. Tuzak attın ha.
Arkadaşlar tuzağa basmadı, olamaz. İçinden geçti. Lan tuzaklar bozuk mu yoksa?
Bozuk mu? Benim evimde hiçbir şey bozuk değildir.
Sen bunları internetten şeyden mi aldın? Ucuz, en ucuz yerden.
Ya,
Bozuk bu. Bak basamıyorsun. Gel gel.
En pahalı yerden aldım, en pahalı.
He, artık bana hazırladığın tuzaklar demek ki çürükmüş. Demek ki hiçbir şey olmayacak ona göre. Al bakayım.
Direkt tuzak mı?
Aa, yine basamadı.
Ya ben basmayacağım zaten, basmayacağım.
Yine basamadı.
Çürük tuzak mı olur?
Evet, çürük tuzak olur baksana. Oo arkadaşlar.
Paslanmış o zaman elini karartırım.
Abi şuraya bakın ya, iki kez koydum olmadı. Dur geliyor geliyor, dur dur dur.
He?
Ya yine basmadı. Abi bir şey oldu arkadaşlar, burada kesinlikle yanlış bir durum var. Bir türlü başaramadık ya, tuzağa bas.
Tuzak değil onlar, tuzak değil.
Bence senin ayakkabılarında, ayaklarında bir şey var. Ayakların ayı gibi ya, o yüzden belki ondan olabilir. Yani büyümüş, ayakların büyümüş senin.
Sensin aynı.
Arkadaşlar Scary Teacher'ın ayakları büyümüş. Koş koş koş, kaç kaç kaç. Kendimi zor kurtardım ya. Kafayı taktım var ya, bir combo yapacağım diye vazgeçtim arkadaşlar artık. Burada ne var? Aa, burada bir huni var. Aa, bunu Scary Teacher kafasına geçirelim. Deli. Gel gel, kafana geçireceğim gel. Deli Teacher. Aa, beni cezalandıracak arkadaşlar.
Ah. Bittin sen oğlum, bittin.
Benim bir bittiğim yerde başka bir yerde bin bir şey yaparım, çıkarım.
Oyuncaklarınızı kıracağım. Kıracağım oyuncaklarınızı.
Dur arkadaşlar, şu anda ay şeye bakıyor resmi.
Parçalayacağım o tavşanın kulaklarını kıracağım.
Bir de bir daha deneyelim. Abi yine basmadı ya. Olamaz.
Abi gidemez bana ya.
Bak bizimle dalga geçiyor bir de. Birazdan sonun çok kötü olacak. Scary Teacher, söylüyorum sana.
Evet evet, sonunuz çok kötü olacak.
Seninki çok kötü olacak. Burada ne var?
Gülme değil ağlama yapacaksınız. He, ağlayın ağlayın.
Son ağlayan iyi ağlarmış. Pardon, o nasıl ya? Son gülen iyi güler. Bakalım kim gülüyor kim ağlıyor birazdan göreceğiz. Bakalım noob seni noob.
İnsan bu tavşanla eğlenir ya. Bu takla. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Arkadaşlar dur. Annem gitti orada oturdu.
Ah yoruldum vallahi ya.
Abi ben buradan çıkmam lazım. Orada onun olmaması lazım. Hii, koş koş koş. Olamaz.
He, yakaladım seni.
Çekil lan. Bırak lan. Bırak, vurur ağzını. Arkadaşlar zor kurtuldum ya. Attım kendimi şuradan aşağıya. Başımın belası ya. Şu tuzaklar da çalışmıyor abi. Bundan sonra bu tuzakları kontrol edeceğim. Vidasını sıkacağım. Belki de ondandır. Şu malzemeleri tekrar alalım. Elimizden aldı onları. Evet şimdi yukarı çıkıyor. Şimdi tavşanın içine bir şeyler doldurdu abi. Onları değiştirmemiz. Aa, elimizdeki dart okları var ya, onları koyalım içine. Bakalım kendisine. Kendisi için bir hazırlık yapıyor ya. Dur abi şunu şuraya takalım. Bunun içinde ne varmış? Elektrik süpürgesiyle bir çekelim içine. Evet, bunun için neyle doldurdu acaba? Bakayım. Aa! Kurdeleler, renkli kurdeleler şeylerle doldurmuş. Vay. Şunları koyalım abi. Bunları içine ittirmemiz lazım. Nasıl yapacağız? Bu da üfleme aleti. Bu yaprakları falan üflüyor ya. Tam yeşilde tutmamız lazım. Hadi bakayım. Heh, tamam güzel. Evet. Hadi hadi. Hadi çalış çalış. Geliyor Scary Teacher gelmeden. Evet. Ha, bunları içine gönderdik. Güzel. Evet. Bizim şans çarkımız da orada. Bu huniyi alalım abi. Yoksa durumu çakar. Tamam güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım bizim tavşancıkla oynayabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Evet. Çok merak ediyorum abi. Nasıl bir şey olacak şimdi? Başına neler gelecek çok merak ediyorum. Kankalar toplanın. Dur bakayım. Geliyor mu?
Evet bizim kankalar da gelsin de şunu bir güzelce bir izleyelim. Bu.
Bakayım nasıl eğlenceliymiş, ben de güleyim biraz.
Ha, gül gül. Bu huni niye böyle havada kaldı ya? Atıyorum bunu havada kalıyor ha. Dur bakayım. Baktım. Aa bak havada kalıyor. Bu nasıl bir şey lan? Ha geldi.
He? Kırıyoruz. Anam!
<laughs> Kankalar nasıl?
Ne oldu?
Ben yaptım ben.
Lan üstüme geliyor imdat. Çocuklar durdurun. Şunu durdurun çocuklar.
Vah.
Şunu durdurun.
At at atın atın dur dur atın çok güzel harika.
Sakın sakın.
Ho. Arkadaşlar çok eğlenceli değil miydi ya? Nereye geldik? Ay ha. Bunlar ne? Arkadaşlar Poppy Playtime'a geldik. Mavi toplar mı? Daha önce hiç görmemiştik. Mavi toplar nereden geldi? Aa top oynanıyor mu top? Aa bildiğin. Aa Huggy Wuggy ile tek kale maçı yapabiliriz. Bak kale burası olsun. Huggy Wuggy neredesin? Huggy. Bugi Bugi neredesin lan? Ne oluyor abi, bir şey itti beni. Ne oluyor abi? Anam arkamdan çıktı.
Gel.
Nasıl oldu böyle bir şey?
Merhaba. Nasılsın? İyi misin?
Ya sen nasıl oradan çıktın?
Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok iyi çok iyi. Gel maç yapalım seninle.
Çok çok yeme çok iyi çok iyi ne?
Ya maç yapalım seninle diyorum bak bak. Gel. Ben çok güzel futbol oynuyorum.
Ayağın kırılır onlara istersen vur.
<clears throat> Anam vallahi sertmiş bunlar ha. Güzel.
Tabii.
Sen nasıl oradan çıkmadın da bir anda arkamdan çıktın ya? Nasıl oldu bu iş?
İşte bu iş böyledir.
Dur bakalım. Sen...
Ters köşe yaptım sana.
Anam toplar geliyor. Sen noob musun pro musun hacker mısın? Söyle bakayım. Hangisi olabilirsin?
Ben hepsiyim hepsi. Hepsi benim.
Oo, ne olduğunu bilmiyor ki cahil. Tipe bak. Herkesi korkutuyor ama daha noob'un pro'nun hacker'ın ne olduğunu bilmiyor ya pis cahil. Evet. Gel bakalım.
Cahil de benim evet.
Bak sana bir sürprizim var Huggy Wuggy. Daha önce hiç kimse yapamadı sana, ben yapacağım şimdi.
Sürpriz de benim.
Sever misin sürprizleri? Dur bakayım abi nerede o? Topları arkadaşlar top silahımız olacaktı. Top silahımızı bulmamız lazım. Şuradan geçelim şöyle. Heh. Evet top silahı buralarda bir yerde olması lazım. Onu bulacağız. Onu bulacağız. Şimdi nereye saklanmış olabilir ya? Ben bir yerlere getirmiştim, buraya koymuştum. Arkadaşlar çok güzel bir silahımız var ya. Onu görmeniz lazım. Mutlaka görmeniz lazım. Bu toplardan atıyor.
Top mu?
He. Ya bir türlü sakladığım yeri bulamadım. Huggy Wuggy.
Gel ben seni atacağım gel.
Huggy Wuggy nereye koymuş olabilirim ya? Lan.
<laughs>
Lan seni kerata. Heh buldum. He gel bakalım arkadaşlar görüyorsunuz. Efsane bir silahım var. Hadi gel gel. Gel lan buraya. Şş, yiyor mu gel. Nereye gittin gel. Heh, al bakayım al bakayım.
Geldim.
Oo nasıl?
Bana hiçbir şey yapmaz bu toplar. Ben taş gibiyim taş.
Ulan vallahi içinden geçiyor ha. Niye böyle oldu ya? Arkadaşlar böyle bir silah daha önce gördünüz mü Huggy Wuggy'de? Ay pardon. Poppy Playtime'de. Oo sınırsız.
Ben yumuşacık pofidik bir şeyim. Top bana ne yapar?
Arkadaşlar gerçekten buna farklı bir şey yapmamız lazım. Baksana olmadı ya. Dur tam böyle zayıf bir.
Başına sevindin.
Senin zayıf bir yerin olması lazım. Oraya vurmam lazım. Ama neresi orası?
Benim her yerim zayıf.
Yok. Vücudunda zayıf bir yer olmalı. Kolunda bacağında göz olabilir mi?
Kollarım zayıf.
Kollarında zayıf da. Arkadaşlar tam vurduğumuzda böyle tak yere yıkacak onun bir şey olması lazım. Ama.
Beni niye tak yere yıkıyorsun be? He? Ne yaptım sana?
Dur bakayım. Aşağı indir. Ne oldu ya? Tek silah mermi bitince aşağı indim tekrar. Ne yapıyorsun burada?
Ne oldu, mermine güveniyordun?
Evet. Mermiye güveniyordum ama mermiyi değiştirmem geldi. Oo bak kutulara ne yapıyor? Ulan ona hiçbir şey yapmıyor ya. Neden böyle? Bence mermileri değiştirmem lazım. Ama silah efsane değil mi arkadaşlar? Şuraya bakın. Daha önce böyle bir şey görmedim ya.
Gel gel gel. Gel sen niye orada duruyorsun? Gelsene ya.
Gelmeyeceğim, burada duracağım.
Ya sen yaramazlık. Sen pro mu olmaya çalışıyorsun? He? Bakayım gözlere.
Yakaladım ya.
Bir kere yakaladın. Scary Teacher de bir kere yakaladı. Şimdi hanginiz şeysiniz? Noob'sunuz, hanginiz prosunuz? Birazdan hırsız kuzenlere gideceğiz. Bakalım onlar neymiş? Şimdi arkadaşlar dağılalım şuraya.
Be!
Aa kayboldu, nereye gittin? Abi bu var ya. Bu hile yapıyor ya. Kaybolup duruyor ya. Bak şimdi nereye gitti? Bak bu kapı da kapandı. Nerede olabilir? Aha burada. Duvarın kenarında ne yapıyorsun? Duvara işiyor mu?
Ben de hırsız kuzenlerle bir mi tuttun?
Neden?
Be!
Allah gelirse buraya onlar gel.
Hele...
Aha kayboldu yine. Onlar buraya geldi. Burada bir sürü oyuncak çalıp gittiler. Anam Huggy Wuggy'yi de çaldılar galiba. O da gitti. Nerede abi? Nerede saklanıyor bu ya? Çok enteresan değil mi abi? Saklambaç oynuyor benimle resmen. Allah Allah, çok ilginç ya. Neredesin bro? Aha burada bu top kalmış bir tane. Bunun içine mi saklandı acaba? Aha abi gerçekten kaybettik ya. Huggy Wuggy kayboldu, dur. Onu hemen dur şuradan. Burada kaybolsa bile burada tünelde çıkmak zorunda. Dur hani. Aa şu karşıdan yürüyecek ya şimdi arkadaşlar şurada. Bize doğru geldiği bir yer var ya. Orada kafasına saydıracağım topları, gel. Heh. Dur bakayım. Heh gel lan buraya. Gel buraya. Bak bak bak. Topların peşinde koş. Gel şimdi gel. Oo.
Ha?
Oo, kafaya kafaya. Acımıyor mu lan kafan? Allah olamaz. Isırdı valla. Evet. Arkadaşlar şimdi evet bir hazine olayı var. Bakalım bizim hırsız kuzenler. Onların elindeki haritayı arkadaşlar biraz trolleyeceğiz bakalım. Hazır mıyız? Aa, burada hazine renkli şeyleri var lan. Aa, bizim bahçede hazine varmış oğlum, haberin var mıydı senin?
Usta! Usta!
He.
Altın yağıyor sanki ha!
Oğlum bu hazineyi bulmamız lazım lan. Harita da buradaymış ha. Oo çok güzel çok güzel.
Usta bak şimdi haritada şurası var ya, orayı gideceğiz, kazacağız, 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 kazacağız.
Oğlum çok yüksek sesle konuşma, sen de herkese duyuruyorsun ya. Allah Allah.
Usta koca kim duyacak bizi ya?
Oğlum tam böyle çıkarmadan önce televizyonları çağıralım, tamam mı? Ünlü oluruz ünlü.
Ya usta sen salak mısın?
Lan sen kime salak diyorsun, kafanı kırarım senin.
Televizyoncuları çağırırsak televizyoncular alır elimizden.
Aa bu saftirikler ne yapıyor arkadaşlar? Evet dur bakalım, orada bir tane bavul gördüm. Bunlar neyin peşinde ya?
Usta ilk defa saf sen oldun ha.
Aha bir kalemle bir silgi buldum arkadaşlar. Haritayı da bulursam üzerinde biraz oynama yapabilirim. Lan lan bücürük. Lan bücürük hırsız. Yemek mi yiyorsun utanmadan? Bakayım ne yapıyor? Gel buraya gel gel, neredesin? Ben bana mı dedin sen bücürük hırsız diye? Lan o kalemi senin var ya gözüne sokarım ha. Kulağına sokarım bak. Annem uzun abi. Saftirik uzun abi. Bu ne diyor ya senin kankan? Psikopat abi bu. Şu tuzağı alayım. Hangisini arkadaşlar bu tuzağı kim? Ah Saftirik uzun abi dur. Onu uyandırmak için. Saftirik. Gel gel gel. Gel.
He?
Ya bu
Usta Ay ayağım acıdı usta.
Acıdım ne oldu? Acıdım ay. Ustayı mı çağırıyorsun?
Usta.
Lan oğlum. Ağlayıp durma. Bu.
Yakalayamıyorum usta, sen yakala, ayağım acıdı.
Ben gördüm şurada bir yerde. Oğlum sen hızlı koşarsın, yakala onu.
Usta ayağım acıyor dedim ya, anlamıyor. Tamam yakalayayım. Aa, ayağım iyileşmiş.
Ya çabuk çabuk. Koş koş koş. Abi.
Vallahi iyileşmiş ha.
Abi harita nerede? Saftirik Uzun abi harita nerede? Harita olmadan hazineyi bulamazsınız. Ben içine daha fazla altın koyacağım. Yerini söyle bana.
Harita neredeydi ya?
Arkadaşlar haritayı bulmam lazım. Saftirik Uzun abiye söyletmem lazım. Dur geliyor dur. Aman aman dikkat.
Harita diye bir şey yok ki. Kandırıyorum usta, kandırıyorum.
Lan oğlum harita diye bir şey yok deyip durma. Bak burada. Yakaladım bunu, yakaladım.
Usta yakaladın. Ben de yakaladım.
Vallahi at bunu çöpe, at bunu çöpe. Çöp arabası gelse alsın götürsün bunu.
Çöpe mi?
Bırakın lan, bırakın beni.
Sığmaz çöpe.
Bırakın. Vallahi var ya zor kurtuldum ya. Arkadaşlar hepsinden birer kere yakalandık galiba ya. Bunların hangisi noob, hangisi pro, hangisi hacker ben çözemedim. Siz çözün arkadaşlar, siz söyleyin. Evet. Acaba Huggy Wuggy bizi fazla mı yakaladı yoksa o zaman o hacker olmalı. Ama siz seçeceksiniz değil mi? Evet şimdi hemen haritayı dur. Merdiven altına bir bakalım ne var burada. Burada anam Saftirik buradan geliyor. Evet şimdi.
Usta kızları da çağıracağız mı?
Herhalde oğlum zengin olunca var ya. Oho.
O zaman çabuk şu şeyi bulalım ya.
Aa, haritayı buldum. Arkadaşlar işaretli yeri silmem lazım dur. Dur gelmesin dur. Aman gelmiyorlar değil mi? Kapıyı kapat. Lan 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 lan.
Aa usta!
Koş koş koş.
Haritayı buldu galiba.
Anam anam haritayı buldum aman aman aman. Aman Saftirik Uzun abi bir şey yapmasın ya, haritayı ellemesin.
Yok yok, burada duruyor usta, bir şey yok ya, korkma tamam.
Aa bunlar ne abi? Oha. Bunlar patlayıcı. Vay dur. Onlara güzel bir sandık hazırlayabilirim. İçine patlayıcı olan. Vay tam aklıma acayip bir fikir geldi. Dur önce şunlar bir gitsin. O haritayı bir silemedik ya. Sildik mi? Evet haritayı tekrar bulmam. Nerede bu? Nerede bu? Heh. Buradaymış abi. Harita buradaymış. Abi bunlar. Evet. Haritanın üzerindeki şeyi. Kapıyı kapat. Evet evet. Şu çarpıyı hemen siliyorum. Abi şuraya arka bahçeye bir yer yapayım. Arka bahçeyi işaretleyeyim. Evet şuraya. Heh tamam. Şimdi oraya götürüp bir tane sandık bulup ona şey yapmam lazım. Evet içine bombayı koyup işaretleyip oraya gömeceğim. Bu saftirikler de gidip onu bulmaya çalışacaklar. Oğlum bizim bahçede hazine vardı, benim haberim yok ya. Bunlar arkadaşlar birisi bunları trollemiş. Ben de iyice trolleyeyim bunları. Şimdi evet şimdi aa burada bunu kullanabiliriz. Evet bu ne renk olur abi? Sandıklar gerçi kahverengi olur ama yanlış renk seçmeyelim. Evet tamam bunu güzelce her yerini kahverengi yaptım.
Usta!
Ne var oğlum?
Hadi ya.
Aa bunun üzerine evet yapışkan buldum.
Arayalım.
Tamam tamam süsleniyorum ben. Hadi bakayım televizyon çağıracağız, kızları çağıracağız.
Usta toprak kazacağız, ne süsleniyorsun?
Evet abi onlar kazan. Evet küreği de aldım. Bombayı da yerleştirdim abi içine. Hadi bakalım koş koş. Arka bahçedeki bir yer vardı abi oraya. Şşt lan burada mısınız? Saftirikler burada mısınız? Birazdan havaya uçuracağım sizi. Nerede abi? Ha şurası. Tamam güzel.
Hemen hemen abi şuraya hemen kazalım şurayı. Kaz kaz. Evet güzel. Oo abi. Vay be. Bir de televizyon falan çağıracakmış bunlar ha. Oo bütün dünyaya rezil olacaklar. Bunu buraya göm abi. Bak hazine dedim budur işte abi. İçinde bomba olacak. Hazinenin içinde bomba olacak bir kere. Hadi bakalım hadi bakalım.
Usta!
He hazır mısın? Hadi gidelim şu haritaya bakalım bir ya.
Usta zaten yerini belirlemiştik, unuttun mu?
Lan harita işte nerede işaretliysek orasıdır. He. Oğlum burada değil mi lan bu?
Ha.
Oğlum ben ön bahçe diye hatırlıyorum.
Ha. Yok usta, sen yanlış hatırlıyorsun ya.
Oğlum hadi çabuk altınlara kavuşalım. Burası. Allah ben burayı hiç hatırlamıyorum. Alo.
Burası usta.
Alo bütün televizyonlar gelmiş. Oo, bakın şimdi beni canlı bir şekilde izleyin. Evet Allah patladı lan bu.
Altın bulduk oğlum.
Kim yaptı bunu?
Ay, bomba bulduk.
Evet arkadaşlar patladılar vallahi var ya süper oldu. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.